Kıştan korunmak için. Büyük ihtimalle kıştan korunmak için ya. Abi insanlar eskiden yapılan yapıları aşırı derecede şey yapmayı çok seviyor bence. Piramitleri uzaylılar yapmış mevzusu da öyle. Seviyorlar ya. Ben en iyisi sensin o kardeşim diyor öyle. Dur bakalım.
Hepinize merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Bundan sonra edit geçelim. Ama dur dur. Pardon. Şu, şu merak ettim. Çok kısaysa. Tamam. Bunu sonra izleyeceğiz. üç dakika.
Ayaklarımızın altında tarih kitaplarını baştan yazdıran dünyanın en büyük yeraltı şehri bulunuyor. bin dokuz yüz altmışların başında evinde tadilat yapmakta olan bir adam evinin duvarının yıkılmasıyla gizemli bir odaya açıldığını fark eder. Bu odanın da devamında tüneller görür. Daha sonra eline bir ışık kaynağı alır ve keşfe başlar. Keşif sırasında bu tünellerin daha da ileriye gittiğini fark eder. Aslında buranın dünyanın en büyük yeraltı şehri olduğundan habersizdir. Burada sığınma odaları,
Oğlum düşünsene gaza geliyorsun, evinin salonunu kazmaya başlamışsın. Böyle manyaksın, kafayı yemişsin. Evin salonunu kazmayla kazıyorsun. What the fuck? Teşekkür, hoş geldiniz bu arada Hayman Olası. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Böyle düşünsene salonu kazıyorsun kazmayla. Sonra üç yüz metre derine inen bir yer buluyorsun. Salonu niye kazmayla kazıyorsun ki en başında?
erzak depoları, tabii ki hayvanlar da bulunmak zorunda, ahır, misyoner okulu, kilise, şırahane ve aynı zamanda mezar odaları bulunmakta.
Minecraft.
Peki bu insanlar nasıl nefes alacak?
Galiba.
Bunun gibi havalandırma boşlukları var. Fakat burası restorasyon esnasında kapanmış. Sığınma odası, ileride bir tane daha sığınma odası var. Burasının yirmi bin insanı alabildiği söyleniyor. Burası ise mutfak alanı. Şu gördüğünüz kuyu tandır. Şuralara ekmeklerini yapıştırıyorlarmış ve etlerini, güveçlerini pişiriyorlarmış. Tabii bu dumanın gitmesi gereken bir baca var. Ee, şurası da baca. Tepeyi de görüyorsunuz, iz izleri kalmış.
Bayağı yapmışlar bu arada chat.
İnsanlar gece fark edilmemek için yemeklerini daha çok akşam vakitlerinde pişirmişler.
Thunder yıldırım olan değil.
Çünkü çıkan duman akşam vakitlerinde çok belli olmuyormuş. Bu kayalar tüf kayaları. Bunlar ısıyı emdiği gibi aynı zamanda dumanı da belli oranda emiyorlar.
Ev turu.
Her ailenin bir mutfağı yokmuş. Burayı ortak alan olarak kullanıyorlarmış.
Ruhi Çenet ev turu.
Şu gördüğünüz deliklerde işte arpa, buğday gibi besinlerini saklıyorlarmış. Burada bir değirmen taşı görüyorsunuz. Buğday getirip öğüterek onu una çeviriyorlarmış. Milattan sonra otuz yılında İsa peygamber peygamberliğini ilan ettikten sonra ilk
Uzaylılardan mağara kazarak kaçmışlar. Donk.
Hristiyanlar tabii ki kolay bir şekilde kendilerine güvenli bir alan bulamıyorlardı. Milattan sonra ikinci yüzyılda ilk Hristiyanlar önce Antakya'ya, Kayseri'ye ve daha sonra bu bölgelere geliyorlar.
Orijinal hikayesi bu bu arada. Hristiyanların kaçmak için yaptığı yer.
Tabii ki işgalcilerden nasıl saklanacaklarını biliyorlardı. Yerin altına giderek bu gördüğünüz tüf taşları volkanik oluşumlar.
Şu an burada çok sert çünkü havayla birleştiğinde sert bir hale geliyor. Fakat bu taşı kazdığınızda ikinci, üçüncü belki devamındaki katmanlar çok daha yumuşak bir halde ve bu taşı oyarak burada bir yeraltı şehri kuruyorlar.
What? My Minecraft house.
Belki yüz elli, belki yüz altmışlı yıllar bunlar. Yani İsa doğduktan kısa bir
Tırnak içinde keşfetmeye çalışmıştım ilk plan. Define aramıyordur. Kesinlikle define aradığını sanmıyorum ben de.
süre sonra belki bazılarının dedesi İsa peygamberi görmüş olabilirler. Eğer bu Hristiyanlar belki de burada hayatta kalamasaydı Hristiyanlık asla yayılamayacaktı. Roma İmparatorluğu o zamanlar putperesti ve Hristiyanları istemiyorlardı. Vahşet uyguluyorlardı. Onlar da yerin altına gelerek dinlerini korudular ve belki burası da düşseydi Hristiyanlığın son kalesi düşmüş olacaktı.
Abi şimdi iki e, alternatif çok birbirinden uçuk yani. Bu elli katlı falan bir şehir yani. Ya ikisini de düşün, düşünüyorsun yani böyle. Hani en lojik, mantıklı olanı bu, tamam hadi Romalılardan kaçmak için Hristiyanlık, böyle Hristiyanlar iki yüz metrelik yer yapmışlar. Sonra biri de diyor ki böyle şeytanlarla meleklerin savaşından kaçmak. Biri de diyor uzaylılar falan. Ucuz öğrenci evi bir artı bir.
Girişi kolay bulunamayan, bulunsa da kolay girilemeyen bu gizemli yeraltı şehrinde dış dünyada mevcut olan çoğu şey bulunmakta ve burada yaşayan insanların çoğu ihtiyacı düşünülmüş. Peki en derininde ne var?
Bunlar...
Bu gördüğünüz mazgalların altı derin, arpa, buğday, şarap vesaire gibi erzakları depoluyorlarmış.
Ha bunu da bunu nasıl bulmamış mesela Romalılar o zaman bu yer altını? Evet, dışarıdan falan bir şey almaya çıkıyorlardı muhakkak. Çıkmıyorlarmış ya da. Hava varmış ama bak borular falan. Ya benim düşündüğüm şey yani kaçmışlar da bu düzeni oraya nasıl kurmuşlar? O kadar hani kaçan insanın o kadar vakti nasıl oluyor? Hava sistemi kurmak, delcan, kazcan, gircan, edeceksin nasıl? Metro yapmışlar adamlar.
Tabii bunlar orijinalinde ahşapla kapatılıyormuş.
What the fuck?
Fakat şimdi turistlerin görebilmesi için mazgallar kullanılmış. O burası bayağı büyükmüş Bayram.
elli yıl sürer mi? Daha fazla sürer bence.
Burada yine havalandırma boşlukları var ama restorasyon esnasında kapatmışlar.
Baksana yani. Dışarı gece çıkıyorlar.
Binlerce insanın saklandığı aslında birçok yeraltı şehri var. Bu
God damn.
yörede yüz elli iki yüz civarında yeraltı şehri olduğu söyleniyor. Şimdi yakında bir yeraltı şehri daha var. Kaymaklı yeraltı şehri. Biz Derinkuyu'dayız. Birbirine bağlı olduğu söyleniyor. yedi kilometre uzunluğundaki bu tünel
What the fuck? yedi kilometre nasıl kazma? Oğlum deli işi lan bu. Uzaylılar yapmış bunu. Kesinlikle. Elfler yapmış. <laughs> Buba.
yedi kilometre uzunluğundaki bu tünel Kaymaklı yeraltı şehrine bağlanan bir tünel.
yedi kilometre çok fazla chat.
Fakat günümüzde tabii ki bir kısmı açık bu tünelin. Şöyle düşün, bu
Uzaylılar piramitleri yapmışlar. Demişler ki ulan çok yukarı çıktık. Biraz da aşağı inelim. Sonra böyle sonra gelmişler burayı yapmaya başlamışlar.
Kazmışlar burayı, sonra demişler ki burada yaşayın falan. En mantıklı açıklama bence buydu şu ana kadar.
E, tünellerle yeraltı şehirleri bağlı, birbirine bağlı.
Kesinlikle.
Sanki Anadolu'nun altında bir yeraltı ülkesi var. İlerleyelim. Şu gördüğünüz taş, eğer işler yolunda gitmezse tüneli kapatmak için, düşman askerinin buradan ilerlemesini önlemek için bulunan bir taş.
Siz şeyi biliyor musunuz? Hollow Earth teorisi, böyle Antarktika'dan dünyanın içine giriliyormuş, orada elfler yaşıyor falan. Bence bu da onların küçük metrosu chat. Bak bak gidiyoruz gene. Allah kahretsin. Gene gireceğiz. Kafayı yeme sekansı. Oyuk dünya teorileri.
Bu taşlardan daha sonra yine bahsedeceğim. İstersen gel bir ilerleyelim ya.
Donk dünya.
Biz tabii normal turistlerin gitmeye üşendiği yerlere gitmek istiyoruz. Çünkü ne kadar çok yer görürsek o kadar çok şey öğreneceğiz.
Uzaylılar dünyayı sandbox bölüm olarak mı kullanıyor, niye sürekli bir şeyler yapıp gidiyorlar?
Abi şöyle bir şey vardı. Onunla alakalı da şey diyorlar. Bir tane böyle bir uzaylı topluluğu vardı. Adını tam hatırlamıyorum. Azteklilere falan da gelmişler zamanda. Aztek şeylerinde varmış böyle. Dünyadaki elması, altını, uranyumu falan alıp kaçmak için şey yapmışlar. Anunnakiler, ha aynen onlar. Böyle yüzde seksenini mi ne almışlar rezervlerin hepsinin. Kendi dünyalarında küresel ısınma varmış. Kocaman bir kalkan yapacaklarmış gezegenlerin etrafına ki işte ne diyorlar? Küresel ısınmadan etkilenmemek için falan. İşte uranyum uranyum çalmışlar falan filan.
Burada hava inanılmaz serin. Zaten bu kayaların özelliği de havayı serin tutması.
I don't know man, almayın onları da.
Şu an burası on beş
Hatta bir tane teori var bununla alakalı da abartılıyorlar. Bu, bunu, bunu, bunu anlatmak için arkaya deli müziği koymak lazım yani.
Aslında gelecekten gelen insanlar olsa çok büyük plot twist olur.
Abi uzaydan gelen insanlar olduğunu düşünsene. İnsan olarak böyle mesela zamanında biz üç bin yıl önce dünyayı terk ettik falan diye böyle geliyorlar Mars, Mars'tan falan diye böyle başka bir galaksiden bildiğin insanlar geliyor. Bildiğin insanlar geliyor. Düşünsene. Daha korkunç lan. Bak bak. Şey teorisi var işte. Dur lan bu çok fazla. Niye dünyada en fazla insanların Asyalı olduğunu sanıyorsunuz? Asya ırkı neden diğer insanlardan çok farklı sanıyorsunuz? Evet. Zamanında uzaylılar geldi, insanlarla çiftleşti ve Asyalılar ortaya çıktı. Asyalılar niye ölmüyor sanıyorsunuz? Uzun yıllardan beri nasıl var sanıyorsunuz? Evet. Çin, Japonya, bütün Asya. Niye gözleri çekik? Çünkü uzaylıların da gözleri... Tabii. Yes. Uzaylılar küçük pipi. <laughs> Böyle bir manyak, böyle kırık bir teori daha var.
beş yirmi derece civarında. Yazın serin, kışın ılık.
Düşünsenize zamanında ikinci yüzyılda, üçüncü yüzyılda insanlar burada yaşamış.
Kafayı yersin oğlum bunları düşsen. Bu gerçekler çok fazla.
Tabii şu an buraları fenerlerle aydınlatıyoruz ama onlar burayı karanlığın içinde mumlarla aydınlatarak görüyorlar. Burada böyle yaşıyorlardı. O zamanki atmosferi hayal edin. Düşman korkusundan dolayı endişeli
Fallout Shelter'da yaşıyorlarmış oğlum herifler yıllar önce.
geçirilen günler, haftalar. Biraz da klostrofobik hissediyorsunuz kendinizi burada. Şurasının nereye gittiği belli değil.
Ya gerçek insanlar onlarsa?
Ha, buraya çekelim şimdi.
Ya da uzaylılar bizsek değil mi? What the fuck?
Kamerayı versene, ben çekeyim. Şöyle. Tabii burası kapatılmış.
Kafayı yersin.
Normalde burası Kaymaklı yeraltı şehrine ilerleyen yedi kilometrelik tünelin devamı.
Delirirsin.
Bakın size bir şey göstereceğim.
Kapanmış chat.
Alayım. Burada
Baba adamlar buraya çöp atmış ya. Biri gelmiş burada. Ne bu, bira mı içmiş? Buraya gelmişler. Bira mı? Nescafe mi bu? Adam gelmiş buraya atmış. Baba bu nasıl bir şey bu? <laughs>
Bakın size bir şey göstereceğim.
Ya eski zamanda soğuk kahve varmış. Pog inanılmaz değil mi ya? Ben işte oğlum.
Alayım. Burada hava neden temiz? Yeryüzüyle bağlantısı bulunan elli beş metre derinliğindeki havalandırma bacası aynı zamanda su kuyusu olarak kullanılmakta. Ana oksijen kaynağı olduğu için neredeyse tüm odalar bu bacanın etrafına kurulmuş. Yeraltının sakinleri buradan hem su içiyorlar hem de temiz hava alıyorlardı. Düşman tek havalandırma bacasını tıkamasın diye farklı farklı noktalara ondan fazla havalandırma bacası yapılmış.
Allah Allah.
Yeraltı şehrinin derinliği keşfedildi.
<laughs> Ya bunu yapmasam olmaz, özür dilerim.
Ondan fazla havalandırma bacası yapılmış. Yer
Tamam şimdi tekrar izleyip gülmeden izleyebiliriz şu an.
farklı noktalara ondan fazla havalandırma bacası yapılmış.
Evet.
Yeraltı şehrinin derinliği keşfedildiği kadarıyla yaklaşık
<laughs> Abi hızlandırılmış her şey niye komik? Evet bunu ben de çok düşündüm. Bulamadım bir türlü. Bu yirmi birinci yüzyıl mizahıyla alakalı galiba. Bir şey hızlandırınca komik oluyor. Çok amele bir şey bu.
seksen beş metredir. Modern yapılarda bir binanın yaşam alanı yaklaşık iki buçuk metre, katlar arasındaki duvar kalınlığı ise bir buçuk metredir. Toplamı beş metreden hesap etsek bu durumu on yedi katlı bir gökdelenin yerin altına doğru inşa edilmesi gibi düşünebiliriz.
What the fuck yalnız ya.
Buradaki katlar arasındaki taş kalınlığı çok fazla olduğu için seksen beş metrede yalnızca sekiz kat bulunmakta. Burada tüneller özellikle dar inşa edilmiş.
Düşman askerinin geçememesi için. Yani şurayı görüyorsunuz. Burada zırhlı bir asker çok kolay ilerleyemez. Şurada bir sürgü kapı var. Restorasyon sırasında sabitlenmiş. Fakat bu sürgü kapı
Abi bildiğin Minecraft ya. Yemin ederim Minecraft yani.
eğer düşman gelirse, şu an dördüncü katı iniyor bu tünel.
Buba ruhu abi.
Dördüncü katı bloke etmesi için, gelememesi için daha da aşağıya böyle itiliyor. Bu üç yüz kilogram ağırlığında bir kapı. Şurada da bir deliği var.
Teşekkür ederim Ruhi deli olduğunu söylediğin için.
Şu an bu yaklaşık
Bu ya bak adamlar, bak adamlar chat kaç sene önceden ampul takmışlar, elektrik sistemi kurmuşlar. İnanabiliyor musun yani bu şeye?
Şu an bu yaklaşık iki buçuk metre yüksekliğe sahip. Fakat ileride göreceksiniz bir metreye kadar, altmış yetmiş santime kadar azalacak bu.
Deli iş ya. Discord moderatörleri geçemiyor buradan büyük ihtimalle. Geçemezler.
Dördüncü kata iniyoruz. Heh, geldik.
Katlar arasında odaların tavan ve taban kısımlarında iletişim maksadıyla yapılmış çapı ortalama yirmi beş santim olan haberleşme delikleri
Buradan birbirlerine bağırıyormuş insanlar.
bulunmakta.
Burada yine bir haberleşme penceresi var.
Au!
İkinci kata gidiyor bu sefer anladığım kadarıyla. Seslendiğiniz zaman yukarıdaki insanlar sizi duyabiliyor.
Herkes bağırıyor burada böyle.
Şimdi yedinci kata, yani eksi yediye inen uzun bir tünelden geçeceğiz.
Lo! Sesim geliyor mu?
Burada adımlarımıza dikkat etmeliyiz. Yuvarlanma riskimiz var. Burada küçük odacıklar görüyorsunuz. Burada bir sürgü kapı daha var. üç yüz üç yüz elli kilogram ağırlığında.
Oğlum bu herifler kim? Şey mi? Jojo karakterleri mi kalıyor bunda? üç yüz kiloluk kapı mı olur?
Size şimdi şöyle bir yer göstereceğim. Bir odacık var değil mi burada?
What?
Arkasını buradan itiyorlar arkadan ve dördüncü kat ile yedinci kat arasında giden bu tüneli kapatmış oluyorlar.
What?
Burada tuzak tüneller de var. Düşman askerleri girdiğinde ilerlesinler ve ilerledikten sonra hiçbir yere çıkmayan bu tünellerde hayatlarını kaybetsin istiyorlar.
Nasıl ya? Pillarman kalıyor.
O düşman askerleri seksen doksan metre uzunluğundaki tünellere giriyor ama hiçbir yere varmıyor bu tüneller. Çıkmaz sokak gibi düşünün.
Oha.
Girdiklerinden sonra buradaki
Oğlum adamlar o kadar kazmış ki artık bir yerden sonra sıkılmışlar, demişler ki dayı biraz da boş kazak. seksen metre. Biri girerse kalsın salak. Böyle boşuna kazmışlar ekstra. Cibeyt tüneli koymuşlar.
yaşayan insanlar o gördüğünüz kapıya benzer bir sürgü kapıyı arkalarından kapatıyorlar ve onları bertaraf etmiş oluyorlar.
<laughs> Abi kayboldum. What the fuck?
Bugün bile bir metro inşaatı dört beş yıl alıyor. bin sekiz yüz yıl önce alet edevat yokken, elektrik makine yokken onlar burayı nasıl inşa etti? Sadece kazı çalışması için bile binlerce işçiye ihtiyaç var.
Uzaylılar.
İçeriden çıkarılması gereken kayaların ve toprağın toplam ağırlığının beş milyon tondan fazla olduğu sanılıyor.
Uzaylılar. Evet, onları nereye koydular? Ne?
Şu an yedinci kattayız. Burada kilise mevcut. Ee, gördüğünüz gibi burada haç işaretleri var. Ee, aynı
Abi düşünsene böyle yer alıyorsun falan, Roma'dasın, yaşıyorsun.
Şehir kurmuşsunuz falan böyle anlaşılmışlar. Savaşlar olmuş o toprağın üstünde. Sen şehirlerini almışsın insanların. Üstüne evler yapmışsın, çiftlik yerleri yapmışsın. Meanwhile altında beş bin tane gavat bedavaya yaşıyor. İnanılmaz bir şey.
zamanda burası haç formunda dizayn edilmiş.
Rezillik.
Şurası haç işaretinin uzun kolu.
Niye çalışıyorsun?
Şurası ise haç işaretinin kısa kolu. Burada sadece ibadet de etmiyorlarmış.
Takılıyorlar orada. Rust oynuyorlar.
Aynı zamanda gizli toplantılar yapılıyormuş. O insanları hayal edin.
What the fuck?
Dışarıya çıkma korkuları var. Burada ibadet ediyorlar. Mum ışığında güneş yüzü görmeden günlerce burada kalıyorlardı. Oturmak için belki hayvan
Adam selfie çekmiş. Pardon.
postlarını kullanıyorlardı. Birbirleriyle çok samimiler çünkü günlerce beraber burada vakit geçiriyorlar.
<laughs>
Bu katta aynı zamanda mezar odası bulunmakta. Bu gördüğünüz tünel mezarlığa gidiyor. İşte burası belki de en can alıcı bölgesi burasının. Şu an bile pis bir koku geliyor bana. Yüzyıllar önce burada cesetler bulunuyordu. Ama yine
Bayağı yapmışlar bu arada. Bir şey abi, rezidans yapmışlar bildiğin.
pis bir kokusu var. İnsanların kirlettiği yerler de var haliyle.
Sirel.
Cesetlerin buradan geçtiğini düşünsenize, yakınınızı kaybettiniz belki de.
Metin hoş geldin bu arada. Teşekkür ederim Metin. Aboneleri okuyacağım birazdan. Oğlum oksijeni sağlamışlar işte.
Vefat edenler haliyle oluyordu. Onları buraya gömüyorlardı.
Boru çekmişler.
Cesetlerin kolay bozulabilmesi için ve koku yapmaması için kimyasallarla çürütüyorlardı. Haliyle yakamıyorlardı cesetleri çünkü dumanın gideceği bir boşluk yok burada. Şurası da bir yere açılıyormuş gibi duruyor fakat bir yere açılmıyor burası. Kapalı bir alan. Büyük ihtimalle
Abi burada kafayı yersin ya. Burada böyle sürekli konuşmaya çalıştığını düşünsene insanlarla. Hep böyle. Hep böyle. Hep böyle. İnsanlarla böyle sabahtan akşama böyle muhabbet ediyorsun eşinle dostunla. Kafayı yersin ya. Hep böyle. Aa, yemek var mı? Tamam baba, bu adam yeni öldü. Şunu gömelim. Alo. Kulağın patlar.
mezarların
Bir de böylesin. Bütün günün böyle geçiyor. Boynun bükük böyle. Ne? Kanka dur geçeyim. Dur. Şu üç yüz kiloluk kapıyı çekil. Çekil. Rezillik.
çürümesi için kullanılan kimyasallar veya araç gereçler burada saklanıyordu.
Hobbitler yaşıyor galiba.
Dün Hızlı ve Öfkeli dokuzu izledim. Fizik kanunları K A dokuz ama serideki en önemli şeyi unutmamışlar. Aile aile her şeydir.
Ben izlemedim hala.
Sigara izmaritlerini görüyorsunuz. Bakın burada izmaritler var her yerde.
İzleyip dalga geçmek istiyorum.
Yani insan
İzma... Oğlum sigara içmişler adamlar yıllar önce bak.
Yani insanlar buraya turistik amaçlı geliyorlar fakat kapalı alanda sigara içiyorlar. Tarihi bir eserin içinde, müzenin içinde sigara içiyorlar.
Mala mı? Çok affedersiniz de yani. Ne kadar gerizekalı olabilirsin orada sigara içmek için ki. <laughs>
Bunu neden yapıyorlar bunu da anlamış değilim.
Aynen öyle Ruhi. Çok haklı. Adamlar mal galiba orada sigara içiyor. Dertten içiyorlar ulan.
Yine bir çöp.
Nasıl yaşamışlar?
Burada bir su kuyusu var fakat yukarıyla herhangi bir bağlantısı olmayan bir su kuyusu. Düşman askerleri burayı keşfederse ne yaparlar? O büyük havalandırma bacasını görmüştünüz ya, aynı zamanda kuyu olan. Oraya belki bir zehir atabilirler ve tüm suyu mahvedebilirler. O yüzden buraya yeryüzüyle bir bağlantısı olmayan bir kuyu açmışlar. Şimdi sekizinci kata giden son tüneldeyiz.
Allah Allah. Oğlum manyak işi ya.
Tabii bu bize açılan kısmın son tarafı.
Gerçekten.
Yukarıda bir havalandırma bacası vardı ya, elli beş metre uzunluğunda dedim.
Buranın tuvaleti çok feci kokuyordur bence de.
Şu an bunun görebildiğimiz son kısmındayız.
<laughs> Cigo time.
Yine çöpleri görüyorsunuz.
Abi adam burayı çöp olarak <laughs> adam burayı çöp olarak kullanmış. Yani demiş ki bu bura çöp galiba.
Uzunluğunda dedim. Şu an bunun görebildiğimiz son kısmındayız.
Çöp atmışlar.
Yine çöpleri görüyorsunuz atılmış. Bakın insanlar nasıl ismini yazmışlar.
Kim alacak onu oradan? Kim alacak onu oradan artık? üç bin sene geçmiş üstünden. Ejderha yazıyor burada. Ejderha yazıyor. Kafayı yersin ya. Delirirsin ya. Ejderha kim ya?
İnsanların yaşadığı yerlere gidelim. Burada bir sürü odacık görüyorsunuz.
Meraklısına. Ejderha benim.
Sırt çantası olduğu için yukarıya vuruyorsun. Burada bırakalım. İnsanlar ismini yazmışlar. Burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor.
Ümit yazıyor yukarıda.
Biz bu
Çukur sembolü mü çizmiş sonra yanına? Ha, çizmemiş. Okey.
biz bu videoda bahsettiğimiz bilgileri Xenophon
Ruhi sana el uzatıyor chat bak. Kurtaracak seni.
biz bu videoda bahsettiğimiz
Take my hand.
bilgileri Xenophon'un Anabasis kitabına dayandırıyoruz. Oradan öğrendiğimiz bilgiler. Bizim işimiz bilgiyi süzmek. Yine maske atılmış. Devam edelim yaşam odalarına.
Rezil.
Buraya giren turistler de buralara çok fazla bakmıyorlar. Çünkü çıkmak zor. Yer kayıyor biraz. Yine bizi yazılar bekliyor burada. Şurada küçük odalar var.
Bayağı kirletmişler ya.
Burada bir aile yaşıyor, öyle düşünün. Ve dışarıda düşman
Ya gerçekten yani. Hadi her şeyi yaz da duvarda am yazma ya.
Neden ki yani? Bu, bunu buraya yazan adam büyük ihtimal chat'e gelip yarrak yazan adamla aynı kişi. Hiç, bence aynı ya.
Düşünün. Ve dışarıda düşman korkusu. Yine bir oda, bir
Noto olan. Ha doğru doğru tamam pardon.
aileye ait.
Doğru, müzik şeyini.
Burada küçük bir tünel daha var.
Dışarı vurmuş. Tamam. Okey.
Evet, bu tünel burada son mu buluyor? Şurayı kapatmışlar. Ben geçerken sırtıma vuruyorum
Düşünsene böyle şey gibi, Arok'taki gibi böyle bundan beş bin yıl sonra onu da karbon testi falan yaptıracaklar aslında. Biz de böyle burada yaşadık falan sanacaklar. Tüm kaynaklar siliniyor dünyada. Adam niye duvara am yazmış acaba falan diye düşünürler mi? beş bin sene sonra.
biraz. Ucuna kadar gidelim.
Hmm.
Burayı kapatmışlar.
Neden acaba? Düşünürler belki. Ama kaynakların silinmesi lazım o zamana kadar.
Ah, var. Son. Yok, gelme.
Bura çok korkunç.
Oraya su şişesini nasıl attınız ya?
Buradan helal olsun.
Aşağı iniyorum.
Daraldım ben de.
Tüm dünyanın gözü aslında burada. Çünkü burası dünyanın en derin yeraltı şehri. Dünyanın çeşitli yerlerinden arkeologlar buraya geliyor araştırma yapmak için. Onları çok iyi bir şekilde karşılamıyoruz. Çünkü biz evimize saygı duymazsak
<laughs> Adam A yüz bir fişi atmış ya.
onlar da bize saygı duymaz. Her yerde isimler görüyorum ve her yerde çöpler görüyorum. Yani bu pandemi döneminde çok fazla turist yok burada. Fakat çok fazla turist olmamasına rağmen bu kadar çok çöp çıkması bize bizim hakkımızda bazı şeyler anlatmalı. Acaba pandemi öncesi buralar ne kadar çok kirletiliyordu?
Allah Allah.
Bunu da bir düşünmek
Abi oraya bir tane çöp koysalar bu arada. Bence bir tane böyle belli yerlerine çöp koysalar çözebilirler bu. Tamam hani atanlar hayvan anlamıyorlar ama e, birkaç tane çöp koysalar bari. Çöplere atarlar artık. Çöpü görünce de çöpe giderler herhalde yani insanlar.
lazım. Şu an az turist geliyor ve buna rağmen burası gayet pis. Yabancı turistlerin de isimlerini görüyorum. Onlar da bakıyorlar tabii. E, Türkçe yazılmış bazı isimler var. Burada yaşayan insanlar kendi tarihlerine çok fazla saygı duymuyorlarsa ben de saygı duymam diyor.
Ya turistler de, mal turistler de çöp atıyordur şimdi.
Evinize gelen bir misafirin siz evi hor kullandığınızda onu da pisletmesi gibi düşünün bunu.
Turistler de on numara olacak bir şey yok.
Onlar da buraya isimlerini yazıyorlar.
İnsanlıkla alakası var bunun genel olarak bence. Ama bir sürü psikolojisi de vardır yani. Baba bu adam Ahmet yazmış, ben de Kaan yazayım diyordur yani.
Bu kapı bayağı büyük bir kapı. Şu gördüğünüz delik kapı kapandıktan sonra karşıda kimin olduğunu görmek ve onunla iletişim kurmak için, yani düşmanla da iletişim kurulabilir neticede, veya buradan ok, mızrak gibi silahlarla saldırılıyormuş.
He.
Şuraya da yapmışlar.
Karim teşekkür ederim. Bir yıl için bir... Teşekkür.
Sağlı solu sığınakları görüyorsunuz.
O zamanlarda A yüz bir mi varmış ya?
Şurada bir tane büyük var.
Duvara yazı yazmayın, sigortanın üstüne yazın.
Şu an ahırdayız. Hayvanlar burada bulunuyordu. Bunlar onların gördüğünüz gibi saman yediği veya su içtiği alanlar, oyuklar. Yalaklar da onlar. Şurada ise hayvanların bağlandığı delikler var. Buna toka da diyebilirsiniz.
Abi o hayvanları oraya nasıl sokmuşlar dışarıdan?
Küçük aralıklar. Hayvanları buraya bağlıyorlardı.
Tavuk falan dışında yani.
Peki hayvanlar neden birinci katta tutuluyordu? Çünkü onları alt katlara indirmek çok zordu. Gördüğünüz tünelleri oradan geçmeleri imkansızdı. Kokuları insanları rahatsız ediyordu belki de. Kokularının yukarıya tahliye edilmesi de birinci katta olduklarında daha kolay. Şurada insanların şarap ürettikleri alanlar var.
Orada da olsa ilki nasıl girmiş?
Üzümleri koyuyorlar. Gördüğünüz gibi tahliye kanalları var. Şu tahliye kanalından akan üzümler şurada birikiyor.
Gerçi geniş galiba.
Burada büyük küpler konuluyor.
What the fuck?
Gördüğünüz üzere burada da oyuklar var. Oraya da küpler konulmuş. İnsanlar burada üzümleri
Có chửi thề con chặt đâu mày nói chuyện vô văn hóa. Mày coi chừng mày chết với tao nha mày.
eziyorlar, eziyorlar, eziyorlar. Şurada da biriken bir şıra alanı var. Şarap elde ediliyor. Şimdi ise Misyonerler Okulu'na gidiyoruz. Burası
Mesajım niye iletilmiyor?
son durağımız.
İletildi.
Burası bu yapının en önemli kısımlarından biri.
Berkan teşekkür ederim Cömert Petro.
Misyoner Okulu'na hoş geldiniz. Vaftizhane var. Hristiyan inancına göre bebekler günahkar doğuyor. Doğan bebekleri vaftiz havuzunda yıkarlar ve temizlerler ve onlar o noktadan sonra Hristiyan olur. Sonradan Hristiyan olan bireyler de burada yıkanıyor. Evet, burası gerçekten çok ilginç bir yer. Öncelikle tavanda tonoz
Oğlum burayı bayağı iyi yapmışlar bu arada.
yapıyı görüyorsunuz. Yani bu kemerler ardı ardına olunca tonoz oluyor. O dönemlerde böyle bir mimari gerçekten büyük bir başarı.
Bu bayağı yani vault kurmuşlar herifler.
Burada isimlerini yazmışlar. Neyse, öğrenciler burada konumlandırılmış. Belki burada bir masa vardı.
Abi düşünsene, bundan beş bin yıl sonra insanlar binalara ruhi gibi yaklaşıyor.
Onlar masada
Ha, ya bence öyle bir şey olmaz beş bin yıl sonra. Ama o işte olabilir. Yani kaynaklar ee, hani sonuçta kaynaklarımız şu an daha internet var, bir şey var. Hani bunlar yok olursa öyle yaklaşırlar bence. Ama şu an çok fazla bilgi var. Kitap bası mesela o zamanlarda kitap basılmıyordu, anladın mı? Şu an internet var. Bilgiler saklanıyor ya yani artık. beş bin yıl içinde ama bu yok. beş bin yıl çok uzun bir süre. Bil, tahmin edemezsin. Yok olabilir.
çalışmalarına devam ediyordu. Şurada ise o dönemin
Bir de beş bin yıl dayanabilir mi yani o binalar? Çoğu bina beş bin yıl dayanamaz bence artık şu an yapılan.
din adamı vaazını veriyordu şu merdivenlerden çıkarak.
Dayanmaz ya, ben de sanmıyorum.
Burada ders anlatıyorlardı. Bu misyoner okulunda eğitilen insanlar da dışarıda Hristiyanlığı yaymaya çalışıyorlardı. Çalışma odaları var orada.
Bunda...
Yerin dünyası gibi bir dünya olursa gayet mümkün.
Gerçi evet. Bundan beş bin yıl sonra internetin alt katmanlarını tarihçilerin araştıracağını düşünüyorum ben ya. Shitpost sayfalarını. Oğlum Reddit'e falan acaba ne diyecekler beş bin yıl sonra düşünse internette böyle kazıyorlar, Reddit falan çıkıyor.
TikTok falan çıkıyor. beş bin yıl çok chat ya.
Öğrenciler orada notlarını tekrar ediyorlardı büyük ihtimalle. Şurada da oturuyorlardı şu taşlarda. Ve ortada büyük bir masa vardı dediğim gibi.
Bok çıkıyor.
Burası Hristiyanlar için çok önemli bir yapı. Derinkuyu. Dünyada en çok taş kilisenin bir arada bulunduğu coğrafya Kapadokya coğrafyası. Şu kapı nereye gidiyormuş bakın. Yine bir çalışma odası.
Niye on bin yıl sonrası? on bin yıl.
Bir sürgü kapı.
Evet, on bin yıl çok fazla.
İnsanlar isimlerini yazmışlar.
beş bin yıl da fazla bu arada ya.
Burada bir bakalım. Burada ne var? Çöp var.
beş bin yıl sonra kullandıkları diller bile değişecek. Doğru. Değişir lan bu arada beş bin yıl sonra.
Gördüğünüz bölgeler sadece bizim izinle girebildiğimiz yerler.
yedi bin yirmi bir lan.
Sadece yüzde onu gezilebilmekte.
What the fuck.
Geri kalan bazı kısımlarda araştırmalar devam etmekte ve girişler yasaktır.
Kayseri, Niğde ve Nevşehir üçgeninde en az iki katlı olmak üzere iki yüzden fazla yeraltı şehri bulunmakta. Bunlardan bazıları kilometrelerce devam eden tünellerle birbirine bağlı. Unutmamak gerekir ki bu yeraltı şehirleri savunma amaçlı kullanılmıştı. Yani insanlar yıllar boyunca bu yeraltı şehirlerinde yaşamamışlardı. Sadece dönemsel olarak içine girmişler ve orada dinlerini korumuşlardı.
Eee.
Türkiye'de Topkapı Müzesi'nden sonra en çok ziyaret edilen ikinci müze olan bu müzeyi gezerken gördüm ki insanlar hor kullanmışlar, isimlerini taşlara yazmışlar, çöplerini yerlere atmışlar.
Vay anasını.
Dünyanın gözünün böylesine üzerinde olduğu bu kıymetli bölgede buranın hor kullanılması beni açıkçası üzdü. Her yüzyılda farklı insanlarca kullanılan bu bölgeleri en son Kapadokya Rumları kullanmış. bin dokuz yüz yirmilerdeki nüfus mübadelesi sırasında Türkiye'deki Yunan ve Rum asıllı insanlar Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türk asıllı insanlar Türkiye'ye getirilirken buranın son kiracıları da buradan ayrılmış.
Bilgimizi de alalım da öyle çıkalım chat.
Ülkemizin turizm potansiyelini çok daha iyi kullanarak ve daha iyi tanıtarak ülkemizi daha üst sıralara çıkarabiliriz. Bunlar sadece benim değil, onların değil, sizin de elinizde. Her hafta YouTube kanalıma bir yeni video ve aynı zamanda
O aslında çok e, hakikaten pa- güzel pazarlanabilecek bir yer bence. Yani çok turist çeker. Atacaksın arkasından böyle. O uzaylı muzaylı muhabbetini biraz abartalım bence. Çekelim turistlere. Bam bam. Bam bam. Güzel videoydu bu arada, evet. Ee, şimdi vakti geldi chat. Ama önce.